Oyda.
Ne arıyorsun lan sen burada?
İyi kankim, sen nasılsın?
He, neye geldin kardeş?
Niye mi geldim?
He.
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
İstanbul'dan maça geldi oğlum adam.
on dokuz Mayıs'ta şov var dediler de ona geldik.
Oo. Sonunda sonunda bir araya gelebildik.
Sonunda be kardeşim.
Gel karşıma bir otur bakayım, seni bir çekeyim gel.
Çık bakayım
Burak oturmasın yerime yararım.
Burak otur lan. Burak Burak sen otur da o senin kucağına otur.
oğlum bir dur. O anca sever kucağı otur.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kardeşim? Geldik İstanbul'dan. Samsun'un
İstanbul'dan. Sen de mi İstanbul'dan geldin?
Ben bura kardeşim, Samsun.
He, sen buradasın.
Samsun, İstanbul.
Sen Samsunluydun değil mi?
Yok ya, ben Mardin'de.
Mardinli mi? O Mardin Samsunsporlar Derneği. Arkadaş bu arada YouTuber.
Ya,
Takip edin. Aa burada.
Ya öyle değil ya. Ufaktan.
Baba harika. Söyle bana YouTube hesabını.
Burak Yağız.
Burak Yağız. Maçlara gidiyor.
Ha, En son hangi maça gittik?
en son hangi maça gittin?
Eyüp Fener maçına gitmiştim herhalde. Ondan önce bir Eskişehirspor maçına gittik.
He, tamam.
Bir şey düştü.
İyi.
İşte Güzel videolarımız olacak.
Ya Burak.
Tamam, ne olacak şimdi, maç ne olacak?
Ya maç ne olacak? Yani kısıtlı kadrolarımız var. Tabii.
Kaç ee, tane oyuncu eksik? Bakalım maç hakim misin? Dur söyleme la bir dur. la.
Kaç oyuncu?
Kaç
Van gelen kart cezalısı, Dimata yok. Ondan sonra Lora yok, Ençam yok. Bir de Tayit yok. beş.
Tayyip'in öndeki ismini söyle.
Dedik ki oğlum, drone gelen kart cezalısı dedik.
Aynen.
Benim söyleyemediğim isim neydi la, hangisi?
Flaviente işte.
Ha.
Flaviente.
Ha, ha Flaviente. Ha.
beş oluyor lan.
Dönmüyor dayı. O nasıl isim abi?
De bakayım bir Flaviente.
Flaviente.
Aleykümselam.
Hangi takımlısın?
Samsunsporluyum. Sen hangi takımlısın kardeşim?
Sivas Sporluyum ama Samsunsporluyum.
<laughs> Sivas. Ee, deplasmana, Sivasspor deplasmanına götürdüğümüz Sivassporlu kardeşimizle beraberiz yine.
Aa, o sen misin?
Saatlik yolu sekiz buçuk saatte gittik ya.
Menemen falan yedik oğlum, o kadar olacak.
Menemen hep üç saatte mi?
Ee, yine bir Samsun maçındayız. Trabzon'da oynuyoruz.
Maçına gidiyoruz.
Evet. Maç hakkında görüşlerimizi alalım kardeşim.
Ben konuştum, ben söyledim de.
Oğlum senin kanalın.
Ha benim kanalım. Amına hepsini ayrı ayrı söylüyorum. Oğlum birimiz çeksek birinden alsa olmaz.
Olmaz. Ee, Az kaldı stada gitmek üzereyiz.
Neyse. Evet şey e, Samsunspor berabere kalır ya da kazanır.
Bir şey diyeceğim. Bu Sivassporlu kardeşimiz Samsunsporluyum diyen çoğu Samsunsporlu kardeşlerimizden daha çok Samsunsporlu, buna emin olabilirsiniz.
Puan ya da
Çünkü üç büyük takımları tutan yavşaklarımız var, onların ta amına.
Oo, çok kritik.
Çek çek zoom zoom. İçimizdeki İrlandalı.
İçimizdeki İrlandalı.
Her zaman her yerden büyük cimbom.
Aha.
Ama Samsunspor.
Ama Samsun.
Sen bu durakta in.
Çek bana çek.
Sanayide in.
Arkadaş diyor ki Galatasaraylıyım ama Samsunsporluyum. Yok Galatasaraylı ama Samsunsporlu.
He.
Neydi lan? Unuttum.
Adamım ama arada ibnelik yapıyorum.
Ama merak etmeyin.
Kendime söyleyebiliyorum sadece.
Bu arkadaş Samsunlu değil, bu arkadaş Antalyalı. Hatta Antalya'nın Alanya ilçesinden. O yüzden siktir edin, boş verin, devam.
Serik, Serik'ten geldi Antalya'dan.
Yörük dayı yörük. Yörük. Dağlardan çok şeylerden gelmiş.
Baksana şuna bak bak. Sivas deplasmanına gelen Mehmet Yıldız gibi ya.
<laughs>
Dayı özel e, ultim var. Şöyle üşürsem şöyle, bu neydi dayı?
Böyle kulakları
Buradan var.
Ama
soğuktan kopacak gibi olan Umut Bulut gibisin ya.
Hela aa böyle de yap. Dayı ben tepkiliyim.
en en çok merak ettiğiniz maç yorumu kesinlikle Deniz Yavuz kardeşim.
Adam evet.
<laughs>
Eyvah.
İddia oynayan bütün kardeşlerime sesleniyorum. üç bir skor basın. Rahat olun.
dört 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 altı.
Maç bitiyor bu arada.
Her zaman her yerde en büyük Samsun kardeşim, görüşürüz.
Her zaman her yerde Samsun ama Sivas.
<laughs> Nasıl oluyor?
Herkese tekrardan merhabalar. Ee, Süper Lig'de çok önemli bir karşılaşma. Bu haftanın en önemli karşılaşmalarından birisi Karadeniz derbisi. Samsunspor Trabzonspor karşılaşmasındayız. Ee, tabii ki bu karşılaşmada tek başıma değilim. Bu karşılaşmada kim var yanımda? Kim var?
Kim var ya?
Burak Yağız var. Burak Yağız var. Ee, Burak Yağız da çok önemli içerikler üretiyor. Ee, Türkiye'deki <laughs> öyle mi?
Öyle mi?
Türkiye'deki çok güzel e, karşılaşmalara gidiyor kardeşim. E, Bal'dan tut da üçüncü Lig, ikinci Lig, Süper Lig, T F F, e, Konferans Ligi karışık.
İnşallah. Konferans ligi karışık.
Avrupa Balkanlara açılacakmış kardeşim.
<laughs> Sırbistan şeyimiz var bir.
<laughs> Sırbistan şeyi var, e, mevzusu var.
Sırbistan derbisi. Oraya gideceğiz.
E, biz biz buralarda takılıyoruz. Biz karavan adamı.
Fakire fakire dur olsun.
Kardeş. <laughs>
Kardeşim.
E, gidiyoruz şimdi. E, arkada bir tane daha arkadaş var da nerede o ya? O En baba taraftar var bir de köfte yiyeceklermiş.
Israrla köfte yiyelim, köfte yiyelim deyip duruyor ha. Boş ver.
Kardeş Sivas köftesini tutmaz da.
Oğlum bu köfte zaten her yerde meşhur. Ben anlamadım. Her yerin bir köftesi meşhur.
Yok dayı, Sivas köftesinde hiç baharat maharat hiçbir şey yok. Sadece tuz ve et. Uğur'a Uğur'a yedirttirdim.
Eskişehir'de
Uğur bayıldı var ya. Yemin ederim.
ne diyorsun?
Kardeş bu neymiş la dedi. Vallahi bak. Pideyi verdim.
Canlı yerim la.
Abi kalın kalın pide, pidenin arasına sardırdım. Verdim Uğur'a.
Ya Kocaeli'de meşhur. Adana'da meşhur. Sivas'ta meşhur.
La senin yediklerin köfte mi? Sen bir Sivas'ı gelek Sivas'a gel.
Aşkabat'ta
Geldin mi?
İnşallah Sivas'a daha önce geldim.
Ha, o gittiğin maçlar maç değil oğlum. Sen Sivas maçına geleceksin.
Ya oğlum gez, gez, gezmeye vaktimiz yoktu da o yüzden.
Yiyorsa Ocak ayında, Şubat ayında bir gel. <laughs>
Montlarla falan.
Buradan davet de ediyoruz e, Burak'ı. E, Burak'ın kanalını da takip edin.
İnşallah canım geliriz ya.
E, çok güzel.
Sivas bize deplasman değildir bence.
E, tabii sana değil. <laughs> Öyle e, birazdan stadyuma geçeceğiz. E, İnşallah güzel bir e, içerik sizlerle beraber olacak. Bura, e, Burak'ın kanalında da olacak. E, orayı da takip edin. Oradan da güzel bir video çıkacaktır.
Şimdiden teşekkürler.
E, tabii öncesinde de çekimler falan yapmıştır. Biz çekim yapmadık. Biz garibanız. Direkt geldik kardeş. Bizim öyle gezecek şeyimiz yok.
Kardeşim.
Ar <laughs> Arkadaş, arkadaş her gittiği yerde yemek yiyor.
Kamerayla giriyorsun içeri, bu garibanız diyor ya.
Yemeği seviyor. Maçtan çok yemek yemeyi seviyor. <laughs> Dayı bu zamana kadar gittiğin maçlarda e, hani gittin ya şehirlere.
Aç yemeği o.
En güzel yemek neydi?
Evet.
Hangisiydi?
En güzel yemek.
Eskişehir çiğ börek. <laughs>
Ya çiğ börek fena değildi de. Ya kanka çok yağlıydı.
Evet.
Çok beğenemedik onu yani.
Neydi mesela böyle beğendiğin yemek neydi? Hangi şehrin yemeğini sevdin?
Bu Bursa'da Bursa'da İskender yedik.
İskender.
Hatta daha yine gideceğiz. Ayın on dokuzunda inşallah bir Bursa Düzce maçı var.
Hı hı.
Orada <laughs> yine yiyeceğim.
Ha iyi. Afiyet olsun.
O, o güzeldi. İşte İzmir'de kumru yedik.
Sivas'a da bir kelle kırdırayım gel de. <laughs> Kelle ye.
<laughs> İşte.
Dayı sabah bir yiyorsun kardeş. Tamam mı? Hiç acıkmazsın. Tek önüne götürürsün yemin ederim. Günü kapatırsın kelle.
<laughs> Ya oğlum ya.
Beyin, göz, dil, yanak.
Aa, sakatat.
<laughs> Tabii ke kelle iyidir pideyle öyle.
Sakatat iyidir yani o zaman.
Evet.
Sakatat candır ya.
<clears throat> Yavaştan stadyuma doğru geçiyoruz. E, stadyumda görüşürüz.
Hep beraber. Hep beraber.
Aman abim dedim la gol olacak dedim.
Dönecek inşallah, dönecek. Samsunspor! Sen çok yaşa.
Canım feda olsun sana, hiçbir şey değişmez. Yarının başında gol attı Trabzonspor. bir bir oldu durum. Şu anda yerde Samsunsporlu bir oyuncu var. Hakem orta, orta noktayı gösterdi. Bakalım VAR'a gidecek mi de sanmıyorum. Şu an durum bir bir. Zeki, güzel orta, gol. Zeki'den güzel orta ve gol. Ben biliyorum, ben biliyorum. İçime doğdu, biliyor.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kırmızı! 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 En büyük! Şampiyon! Kuzeyin kralı kimmiş? Harikasın büyük Samsunspor taraftarı!